Selamlar arkadaşlar, ben Deniz ve bugün Minecraft'ta Hardcore'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, 3. bölümünü atıyorum. Bu ne demek? Hardcore bitmemiş demek. Evet, hardcore devam ediyor. Temkinli oynadığımız için ölmüyoruz diğerleri gibi. Bugün ne yapsam hiçbir fikrim yok. Aslında bugün galiba hayvan toplayıp da bir çiftlik gibi, küçük bir çiftlik gibi bir yer yapacağım yan tarafa falan ya da herhangi bir yere, şuralar falan olur. Çünkü yani evet, tarlamızı yaptık ama şu anlar daha büyümedi ve bizim yemek sıkıntımız yavaş yavaş artacaktır. Şurada bir koyun görüyorum. Onlara falan toplaya toplaya bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama ve lakin oyuna geçmeden önce daha like atmadıysanız ve daha abone değilseniz ikisini yaparaktan çok mutlu edersiniz beni ve de çok da desteklersiniz. Baştan söylemek isterim. Evet, şimdi öncelikle kemiğim var mı? Kemiğim varsa birazcık tarlayı büyütürüm belki diye düşündüm ama kemiğim yok gibi duruyor. Bir tane elmasımız varmış. 3 tane demirimiz var. Tamam, sıkıntı yok. Dediğim gibi tarlamsı bir şey yapacağız ama tabii onları çekmem için buğday lazım. Şimdi ben hemen çiftlik gibi bir yer için böyle alanı biraz daha açacağım buraya. Yani bu yükseklikte buraya yaparsak hiç fena olmaz. Hatta şuraları da toprakla doldururum birazcık. Ve bir de zamanımız kalırsa belki evi büyütebilirim bir tık. 3. bölüm ya. Yani bir tık evi büyütsek güzel olabilir gibi duruyor. Bu kadar yeterli gibi duruyor. Zaten buraları dediğim gibi toprakla kapatacağız. Hatta şöyle kapatmaya başlayalım şuradan. Evet, burayı bu şekilde yaptım. Yani yükselttim burayı bu şekilde ve genişlettim. Buraya güzel bir küçük bir böyle çiftlik gibi bir şey kurabiliriz. Hangi hayvan daha fazlaysa onları alacağız. Tabii şu anlık havucumuz olmadığı için yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şu an havucumuz olmadığı için sadece, evet, buğdayımız varmış bu arada. Buğday varmış. Sadece koyun vesaire çekeceğiz yanımıza. Ama onun için tabii ki de bir çit falan yapmamız lazım. Çiftliğimize hemen başlayalım. Evet, biraz odun topladık. 55 tane. <laughs> Birazcıkmış sadece. Ve şurada da koyun gördüm bir iki tane. Şöyle göstermek isterim. Dalin oradalarsa. Evet. Şurada iki tane koyun. Bir şurada var. Bir de şu ucu gözüküyor bakın. Aa yo, o huş ağacı. Oğlum diğer koyuna ne oldu? Evet, o da şuradaymış, tamam. İki tane koyunumuz var burada. Bunları zaten oraya götüreceğiz. Yukarıda da bir tane görmüştük ama ona şimdilik gerek yok ya. Yani yalnız kalır vesaire. O yüzden onu şimdilik getirmeye gerek yok. Bu arada bu videoda bulabilirsem bir de aksolot bulmak istiyorum ya. Harbi aşırı tatlı canlılar. Ya bir tane bulsak şöyle şöyle küçük bölme yaparım, orada beslerim. Şimdi ben hemen bölmeyi yapmaya başlıyorum. O huş basamakları da alalım unutmadan. Üstünü huş yapacağız. Gel buraya. Gidelim birazcık huş toplayalım. Şimdiden belli oldu yetmeyeceği zaten. O yüzden baştan toplayalım, sonradan uğraşmayalım. Evet, birazcık topladık 23 tane ama direkt akşam oldu ya. Şimdi hemen bunları da basamağa çevirelim abi. Şöyle bir 64'lük basamağa çevirelim. Diğerleri de kalsın, ne olur ne olmaz. Evet, üst taraf yaptık ve yarım saattir zombiler gelip yanımda ölüyor. Şimdi bunları aşağı doğru yapalım. Şunu da kıralım, yukarı çıkmak için kullanmıştım. Ve tamam. Üst tarafı, çatı tarafı bitti. Şimdi hemen çitlerimizi yapalım. Bakalım bunlar yetecek mi?
Ama çit kapısı yapmayı unutmuşum. Orada galiba şu şekildeydi. Hemen kapımızı da yapalım. Kapı da burada olacak. Bir tane mi oluyormuş? Biz iki tane yapalım. Evet, şu anda şaşıracaksınız belki. Diyeceksiniz ki bu mal burayı niye yıkıyor? Ama yani iki kapı yapmam lazım ve ben de bir tık simetri hastalığı gibi bir şey <laughs> oluştu şu anda. O yüzden burayı bir kademe daha genişleteceğiz. Çok uğraştırıcı. Ama olsun, değecektir diye düşünüyorum. Ve dada. Tamamdır, bu tarafı da bitti. Evet, şimdi daha rahat. Şimdi daha rahat uyuyabilirim geceleri. Gayet güzel oldu ve bizim yemek sıkıntımız başlamaya başladı. O yüzden yavaştan çiftliği kurmaya başlayacağız. Ama tabii ki de orayı bir ışıklandırmamız lazım. Şu anlık meşale yapacağım. Ondan sonra feneri falan geçerim. Ya da fener yapsak mı direkt ya, ama demirimiz sıkıntılı. Onlar bize lazım olacak. Ne olur ne olmaz diye. Şu anlık meşale. Bir dörtlü daha koyacağım çünkü orta taraf birazcık şey kaldı. Hocam amatörce ama olsun. Olsun. Bunlar zaten bir blok olarak sayılmadığı için sıkıntı olmuyor. Ama şurayı bir tık kırıp şuraya koyacağım. Daha mantıklı durur. Hatta şuraya kırıp da şuraya koyarsak tamamdır. Şimdi biraz koyun falan arayalım. İnek de olur. Hangisi daha fazla varsa onlardan bulalım. Ama aramak için şuraya gitmeyi düşünüyorum. Orada daha fazla var gibi duruyor çünkü. Burada dağ falan var. Kar biyomu falan değil değil mi? Direkt dağ, evet. Batık falan olsa keşke ya. Bir de buradan köy falan çıkarsa iyi olur. İnek tamamdır. Tamamdır abi, inek götüreceğiz. Yani buradan köy çıkarsa hem köyler işimize yarayacak hem de saman balyaları. Oha, burada çok güzel bir sanki böyle mağara bir giriş gibi bir şey duruyor. <laughs> Farkındasınız değil mi? Aşırı güzel duruyor. Aha vallahi batık. Hadi batıktan iki tane elmas çıksın da bir. O batıkta iş yok gibi duruyor ama deneyelim. Bence sadece yemek çıkacak. Ama o da olur, o da olur. Burası şey değil mi? Kıbrıs. <laughs> Evet, ooo. Oo. Solungaç ve kırılmazlık. Solungaç ne oluyordu? Daha mı hızlı yüzdürüyordu? Bir şey oluyordu. Yosun biliyor, şüpheli güveç. Alalım abi, sandığı da alalım beleş. Oğlum ne ara gene akşam oluyor. Solungacı bir denemek istiyorum. Acaba suyun altına daha mı az gidiyor nefes? Şimdi buna bakabilir miyim? Evet, daha suyun altında daha yavaş gidiyormuş nefesimiz. Bize verdiği şey o. Oha! Oha, aşırı iyi. Aşırı iyi suyun altında. Bu ne? Portal kalıntısı. Süpürücü kenar, eklem bacaklar, saat ne alaka? Mık, altın, koruma 3. Beni bildiğime göre bunların şeyinde nasıl diyeyim anlatamadım ya. Bu portal kalıntılarında beni bildiğime göre daha iyi bir yere açılıyor Nether'da diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Bir tane videoda görmüştüm. Aslında duymuştum, görmüştüm. Yanlış bir kelime oluyor. Söylemişti biri. Abi hazır solungaç falan da var. Solungaç 1 mi bu? Solungaç 1 böyleyse var ya, uf. Hazır solungaç da var. Bir aksolot bulma ihtimalim var mıdır? Aa, oha, ametist. Oğlum ben niye her şeyi böyle tepki veriyorum? Yanımızda hiç var mı? Meşale yok. Yapalım abi hemen. Yere attık yanlışlıkla. Koy buraya.
Ametist bulduk. Buranın hemen böyle koordinatını alıyorum abi. Ben buranın üstten falan bir yol yaparım. Ben gene bir şeyler yapmayacağım deyip deyip kendimi tutamayıp giriyorum böyle action'lara action'lara ama dur bakayım ne olacak abi sonunda bunun. Bu arkadaşlardan karşılayabiliriz yemek ihtiyacımızı. Balık, protein. Şirketimize atalım, balıkları alalım. Orada örümceğin ne işi var onu anlamadım ben. Bir de bana geliyor gerizekalı. Şimdi son kez buralara bakacağım, ondan sonra eve doğru gideceğim. Aksolot bulabilir miyim bulamaz mıyım diye. Creeper git şuradan, patlama. Buranın düzeni bozmanı istemiyorum. Dümdüz yer. Aa, tarlamız bayağı büyümüş bu arada. Güzel olmuş bu. Şimdi elimizdeki eşyaları sandıklara koyalım. Şunu bırakacağım abi. Şu anlık suyla bir işim yok. Kendi zırhımı giyeyim. Onun dışında siz gidin. Şu peri güveçlerden birisini içeceğim bu arada şimdi. Şunu hemen piş. Aa, burada zaten balığımız pişiyormuş, önceden bölümden koymuşuz. Güzel. Şu şüpheli güveçlerden birisini içeceğim çünkü merak ettim abi. Zehir falan veriyor genelde ama. Zayıflık verdi. Okey. Şimdi o oradaki gördüğümüz inekleri yavaş yavaş buraya doğru getirelim abi. Buradan oraya da bir köprü geçirmemiz lazım ya. Aynen, bir inek şurada ama şurada daha fazlası vardı diye hatırlıyorum. 3 tane burada var. Oradakiyle beraber 4. Koyunlar da fazlasıyla varmış. Kaç koyun var lan orada? Hepsi birbirinin içine girdi bu arada. 2 taneymiş. Ben niye bu kadar abarttıysam. Gel buraya gel. Sene gel buraya. Diğer salan yanına doğru gidelim gelin. Normal yürüyorum gene yetişemiyorlar. Salak mısınız? Tamamdır abi. Kesinlikle şuradan şuraya bir köprü lazım. Yavaş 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 yavaş. O kadar da yavaş değil. Gelin oğlum ya. Arkada takılıyorlar birdenbire. Hani bir geliyorlar bir gelmiyorlar. Ayar oldum. Allah belanı versin inek gibi. İnek gibi Allah belanı versin senin. Gel buraya. Gelin şuraya, deletmeyin beni. Tek sıra halin. Tek sıra halinde sırayı bozmayın. Allah'ım senin sorunların mı var? Sorunun mu var senin? Ne sorunun var senin? Minecraft'ta madem bu kadar fazla şey ekliyorsun, bari yapay zekalarını da mantıklı yap be Mojang. Ya da Microsoft hangisi yaptıysa hadi. Lan gelsene buraya. Buraya gel gel. Allah'ım bak. İkisi niye aşağıda kaldı? Harbi kafanıza vuracağım ha bir tane. Kimse aşağı düşmesin lütfen. Allah'ım. Sen harbi sorunlusun ha. Gerizekalı herif. Allah'ım bu Minecraft'taki inekler niye bu kadar salak? Geleceksin mi? Geleceksin mi he efendim? Su güzel mi? Güzel mi su? Bize girelim mi suya? Gerizekalı. Aa, ayar oldum şu an, inekle kavga ediyorum şaka gibi. 3 kişi ne yapıyor bir tanesi? Senin Allah belanı versin. Gel buraya gel gel. Onu bir öldüreceğim. Onluk gibi bir şey yok herhalde. Dur bakalım denerik getirmeye ama. Geliyor mu gerizekalı? 4 tane olmak zorunda abi. Ah of. Nasıl sinir oldum ya. Bir 4 tane ineği bir tane bir yere getir. Şu salak. Mal ya bu. Bu kadar da anlıyorsundur. Gel buraya. Gel gir şuraya. Tamam. Sen sana, sen de sana. Sen ne onlara bakıyorsun? İlham mı alacaksın onlardan? Şimdi biraz huş toplayacağım. Odun toplayacağım.
Evi bir kat falan daha büyüteceğim. Bir kat falan yeter eve. Hemen buradan yapıma geçiyorum. Hemen bir uyuyalım da bir sabah olsun. Ve biz bir merdiven yapalım abi. Bu arada o çubuklar da işimize yarar diye o kadar fazla yaptım. Basamaklarla beraber tavanı kapatalım. Ve tavana bir iki şekil yapacağız. Yani o kadar inek yerine çiftlik tarafına o kadar fazla şey yaptık. Kendi tavanımı dümdüz yaptım o yüzden. Kendi tavanıma da bir şeyler yapacağım. Evet, kat olarak şu anlık hazır. Birazcık cam falan lazım. Ve bizim kendi evimizin bile camı yok. Oha. Üst katın pencerelerini ayarlayalım şu şekilde. Bu arka taraf iki katlı olacak. Burası şöyle fırınlarla yapmayı düşünüyorum burayı. Hatta her tarafı iki katlı cam yapalım. Hop, baltamız bitti. Bakın o 3 demir işte bu içindi. İyi ki de harcamamışız. Ama diğer bölümde bizim bir maden inmemiz lazım biraz daha. İçimden bir ses kum yetmeyecek diyor. Kum değil, kömür yetmemiş. <laughs> Tamamdır, camlar fazla bile geldi. Şimdi ise meşale. Evet. Bu kadar buraya yeteceğini pek sanmıyorum. Evet, bizim diğer bölüm garanti bir madene inmemiz lazım. Şimdi yerleştirelim direkt. O zaman şöyle yapacağım. Bundan ortasına fırın koyarız abi. Buraya da bir tane daha koyarız. Diğer taraflarda fırın yaparız. Hatta bunu buraya koyarız. Bu taraf boş olur. Buraya fırın, buraya fırın, buraya buralar fırın. Çünkü fırın gerçekten de gerekecek bir şey. Şöyle birkaç tane yapalım, 6 tane. Biz fazlasıyla şeyler pişireceğiz çünkü. Hatta bunu da buraya doğru yapalım. Evet, bir şey kırdık. Gayet güzel. Bence gayet güzel durdu. Hemen elimizdeki kalan eşyaları da üst taraf. Buraları koyalım. Neyse arkadaşlar, bu kadar da bugün evimizi birazcık geliştirdik. İnekler için bir çiftlik yaptık. Tarlamız zaten orada büyüyor vesaire vesaire. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve daha değilseniz de kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Çok büyük destek olmuş olursunuz ve de çok da mutlu edersiniz beni. Bunu söylemeyi başardığım an bence 1000 abone <laughs> olacağız. Neyse. Bu arada şuranın camını koymayı unutmuşum. Ben o videonun sonra koyarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.